Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A yüz bir marketteyim. yirmi dört otuz Eylül tarihleri arasında geçerli olan haftanın yıldızlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım bugün neler indirimde, fiyatlar ne kadar, hep birlikte görelim. İlk göstereceğim ürün Vernel markasının hassas ve alerjik ciltler için konsantre yumuşatıcısı var. dokuz yüz altmış milim kırk yıkama. Bunun fiyatı otuz iki lira doksan kuruştan on yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Gliss markasının onarıcı şampuanı var. üç yüz altmış milim. Bunun fiyatı otuz beş lira doksan beş kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bir de aynı ürünün bu şekilde dökülme karşıtı şampuanı var. üç yüz altmış milim oluyor. Bunun fiyatı otuz beş lira doksan beş kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Yudum markasının Riviera zeytinyağı var. beş yüz milim. Bunun fiyatı elli altı lira doksan kuruştan yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Altın Bal markasının süzme çiçek balı var. sekiz yüz elli gram cam kavanoz. Bunun fiyatı yetmiş dört lira doksan beş kuruştan otuz dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Fairy markasının bulaşık makine kapsülü var. yüz adet oluyor. Bunun fiyatı üç yüz on altı lira doksan kuruştan iki yüz kırk dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Tursil markasının renkler ve beyazlar için sıvı çamaşır deterjanı var. iki bin sekiz yüz altmış milim oluyor. kırk dört yıkama. Bunun fiyatı seksen bir lira doksan kuruştan elli dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Fairy markasının sıvı bulaşık deterjanı var. iki bin altı yüz milim oluyor. Bunun fiyatı seksen dört lira doksan beş kuruştan altmış dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Finish markasının bulaşık makine jeli var. bin yüz milim oluyor. Bunun fiyatı yetmiş yedi lira doksan beş kuruştan kırk dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Torku markasının yarım yağlı doğal sütü var. dört çarpı bir litre oluyor. Bunun fiyatı da elli sekiz lira elli kuruştan elli iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Burada da Eti markasının yulaf ezmesi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere daha yakından. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı yirmi üç lira elli kuruştan on yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Eti markasının ince öğütülmüş yulaf ezmesi var. üç yüz elli gram. Bunun fiyatı yirmi üç lira elli kuruştan on yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun.
Eti markasının finger bisküvisi var. dokuz yüz gram oluyor. Altılı paket. Bunun fiyatı otuz dokuz lira seksen beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada da Coca-Cola gazlı içecek var. bin iki yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Ülker markasının Hindistan cevizli kremalı gofreti var. yüz on dört gram oluyor. Bunun fiyatı on lira elli kuruştan yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bir de aynı ürünün bu şekilde fındık kremalı çeşidi var. yüz on dört gram oluyor. Bunun fiyatı da on lira elli kuruştan yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, hemen burada da indirimi devam eden ürünler var. Ben onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Sleepy markasının hijyenik günlük pedi var. kırklı oluyor. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Kotex markasının ultra hijyenik pedi var. on altılı oluyor gece. Bunun fiyatı kırk yedi lira kırk kuruş. Yudum markasının sızma zeytinyağı var. beş yüz milim. Bunun fiyatı kırk iki lira yetmiş beş kuruş. Tukaş markasının yeşil çizik zeytini var. dokuz yüz gram cam kavanoz. Bunun fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Tek Süt markasının yarım yağlı sütü var. bir litre. Bunun fiyatı on iki lira doksan kuruş. Akbel markasının tam yağlı sütü var. bir litre. Bunun fiyatı on üç lira elli kuruş. Ariel markasının beyazlar ve renkler için toz deterjanı var. dokuz kilogram. altmış yıkama. Bunun fiyatı iki yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Pınar markasının doğal sütü var. bir litre. Bunun fiyatı on beş lira doksan beş kuruştan on üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Pınar markasının doğal sütü var. beş yüz milim. Bunun fiyatı on dört lira yirmi beş kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Sütaş markasının doğal sütü var. bir litre. Bunun fiyatı on beş lira doksan beş kuruştan on üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Pınar markasının tam yağlı barista sütü var. bir litre. Bunun fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Pınar markasının organik sütü var. bir litre. Bunun fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, hemen burada da Pınar markasının laktozsuz sütü var. iki yüz milim. Bunun fiyatı beş lira elli kuruştan dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Abalı Çiftliği markasının on beşli yumurtası var. Bunun fiyatı otuz altı lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş.
Lipton markasının Yellow demlik poşet çayı var. kırk sekizli oluyor. Bunların fiyatları otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Lipton markasının bergamot aromalı demlik poşet çayı var. kırk sekizli oluyor. Bunların fiyatları otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Çaykur markasının klasik altınbaş siyah çayı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı elli bir lira doksan beş kuruştan kırk üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Jacobs markasının Gold filtre kahvesi var. yüz gram. Bunun fiyatı kırk dört lira doksan beş kuruştan otuz iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. Nescafe markasının Gold filtre kahvesi var. iki yüz elli gram. Bunun fiyatı elli dokuz lira doksan beş kuruştan kırk üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Doktor Oetker markasının bitter çikolatalı pudingi var. yüz on bir gram. Bunun fiyatı sekiz lira doksan kuruştan altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Pakmaya markasının aktif kuru mayası var. yüz gram. Bunun fiyatı on iki lira yirmi beş kuruştan sekiz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Lalin markasının tahin pekmez ikiz paketi var. bin iki yüz elli gram oluyor. Bunların fiyatları da kırk dokuz lira doksan beş kuruştan kırk altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Yine bugünkü haftanın yıldızlarında Ustasından markasının çorba çeşitleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ezogelin çorbası, mercimek çorbası, yayla çorbası, domates çorbası, kremalı mantar çorbası, işkembe çorbası ve son olarak da şehriyeli tavuk çorbası var. Bunlar altmış beş gram oluyor. Bunların fiyatları da dört lira yetmiş beş kuruştan üç lira elli kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Oğuz Çiftliği markasının doğal sütü var. iki yüz milim. Bunların fiyatları üç lira yetmiş beş kuruştan iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. Selpak markasının üç katlı yağ emici kağıt havlusu var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatları da yetmiş sekiz lira doksan kuruştan otuz beş lira elli kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Torku markasının tereyağı var bir kilogram. Bunun fiyatı yüz kırk beş T L'den yüz yirmi dokuz T L'ye düşmüş. Ekici markasının tost peyniri var yedi yüz gram. Bunun fiyatı yetmiş üç lira doksan kuruştan altmış yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ekici markasının tel peyniri var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. iki yüz gram. Bunun fiyatı yirmi yedi lira doksan beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Murat Bey markasının misto peyniri var iki yüz gram. Bunun fiyatı otuz üç lira doksan kuruştan yirmi üç lira doksan kuruşa düşmüş.
Kebir markasının dil peyniri var. iki yüz elli gram. Bunun fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruştan yirmi bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Kebir markasının kuymak peyniri var. beş yüz gram. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı kırk dört lira doksan beş kuruştan otuz dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Ezine Çiftliği markasının dil peyniri var. iki yüz gram. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruştan yirmi iki lira doksan kuruşa düşmüş. Altın Kılıç markasının laktozsuz kefiri var. bir litre. Bunun fiyatı yirmi lira doksan beş kuruştan on yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Torku markasının ayranı var. iki buçuk litre. Bunun fiyatı otuz bir lira elli kuruştan yirmi sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Altın Kılıç markasının çikolatalı kefiri var. iki yüz elli milim. Bir de aynı ürünün bu şekilde çilek aromalı çeşidi var. Bunlar iki yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da sekiz lira doksan kuruştan altı lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Torku markasının labne sürülebilir peyniri var. dört yüz elli gram. Bunun fiyatı otuz sekiz lira doksan kuruştan otuz beş lira elli kuruşa düşmüş. Bahçıvan markasının dilimli beyaz peyniri var. dört yüz yirmi gram. Bunun fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruştan otuz beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. Pınar markasının tam yağlı süzme peyniri var. beş yüz gram. Bunun fiyatı kırk dört lira doksan kuruştan otuz dört lira doksan kuruşa düşmüş. Otat markasının tereyağı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı elli sekiz lira doksan beş kuruştan elli üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Pınar markasının taze kaşar peyniri var. beş yüz gram. Bunun fiyatı seksen sekiz lira doksan kuruştan altmış yedi lira doksan kuruşa düşmüş. Murat Bey markasının tel peyniri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. iki yüz gram. Bunun fiyatı otuz dört lira doksan kuruştan yirmi dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Beşler markasının dana jambonu var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. elli gram. Bunun fiyatı dokuz lira doksan beş kuruştan yedi lira doksan kuruşa düşmüş. Ekici markasının tost peyniri var. dört yüz gram. Bunun fiyatı elli dört lira doksan kuruştan otuz sekiz lira kırk beş kuruşa düşmüş. Tarabya markasının kekikli, pul biberli abaza peyniri var. iki yüz elli gram. Bunun fiyatı otuz sekiz lira doksan beş kuruştan otuz bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Tarabya markasının çörek otlu abaza peyniri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. iki yüz elli gram oluyor. Bunların fiyatları da otuz sekiz lira doksan beş kuruştan otuz bir lira doksan beş kuruşa düşmüş.
Tarabya markasının tam yağlı isli peyniri var. iki yüz elli gram, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı otuz sekiz lira doksan beş kuruştan otuz bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Şahin markasının çemeni sıyrılmış dana pastırması var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. yüz gram. Bunun fiyatı kırk iki lira elli kuruştan otuz altı lira elli kuruşa düşmüş. Beşler markasının piliç kangal sucuğu var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. beş yüz gram, bunun fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruştan otuz dört lira doksan kuruşa düşmüş. Burada da Fa markasının rolonu var. elli milim oluyor. Bir de aynı ürünün hemen bu çeşidi var. elli milim, bunun fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruştan yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Kotex markasının ultra hijyenik pedi var gece. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatları da yirmi altı lira elli kuruştan yirmi bir lira doksan kuruşa düşmüş. Kotex markasının ultra hijyenik pedi var on ikili. Bunun fiyatı yirmi altı lira elli kuruştan yirmi bir lira doksan kuruşa düşmüş. Gillette markasının üçlü tıraş bıçağı var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruştan elli dört lira doksan kuruşa düşmüş. Signal markasının diş fırçası var. bir artı bir oluyor. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruştan on dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Ipana markasının diş macunu var. yetmiş beş milim. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Eyüp Sabri Tuncer markasının losyonu var. iki yüz elli milim. Bunun fiyatı on yedi lira elli kuruştan on üç lira elli kuruşa düşmüş. Nestle markasının sütlü çikolatası var. dört çarpı altmış gram. Bunun fiyatı elli altı T L'den yirmi yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Burada da mikrofiber temizlik bezi var. Onlu oluyor. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı elli dokuz T L'den kırk dört lira doksan kuruşa düşmüş. Sleepy markasının ultra çocuk bezi var. Large. Bunlar on dörtlü oluyor. yedi numara. Bunun fiyatı seksen dört lira doksan kuruştan yetmiş dört lira doksan kuruşa düşmüş. Molfix markasının large bebek bezi var. on yedili oluyor. Bunun fiyatı doksan üç lira doksan kuruştan altmış üç lira doksan kuruşa düşmüş. Yine burada Molfix markasının çocuk bezi var. yirmi yedili oluyor. Bunun fiyatı da doksan üç lira doksan kuruştan altmış üç lira doksan kuruşa düşmüş. Kombinet markasının dana kuşbaşı eti var. dört yüz gram. Bunun fiyatı kırk dokuz lira elli kuruştan otuz dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Kombinet markasının dana kıyması var. dört yüz gram. Bunun fiyatı kırk sekiz lira elli kuruştan otuz sekiz lira doksan kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarına bilginiz olsun.
Lezita markasının bütün poşetli tavuğu var. Bunun fiyatı otuz iki lira elli kuruştan yirmi sekiz lira doksan kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, yine bugünkü A yüz bir haftanın yıldızlarının sonuna geldik. Bu indirimli ürünler yirmi dört otuz Eylül tarihleri arasında geçerli olan indirimli ürünler. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.